Aslında zannedildiği gibi.
O zaman tam burada soralım.
Evet.
Psikoterapinin uygulanamadığı durumlar nelerdir?
Uygulanamadığı durumlar.
Evet.
Şöyle başlayayım. Daha önce hani bahsetmiştim. Hem terapistin hem de hastanın ortaklaşa çalışmasıyla olan bir şey aslında.
Evet.
Dolayısıyla terapistin bazı özellikleri olması gerektiği gibi işte gerçekten işte terapi eğitimini tamamlamış vesaire bu eğitimi almış biri. Hastanın da bazı özellikleri, mesela istekli olması, değişime açık olması veya hani kendinde bir sorun olabileceği fikrine açık olması, terapistten ya da başka bir insandan yardım alma fikrine açık olması gibi kriterleri de sağlıyor olması lazım ki bir fayda görsün terapiye.
Hastalığını kabul etmesi gerekiyor, değil mi?
Evet, evet.
Çünkü bazen bu konuda da dirençlerle karşılaşıyorsunuz, değil mi?
O aşamada oluyor. Çok fazla oluyor. Yani hastaların genelde çok sık karşılaştığımız bir şey.
Hı hı. <clears throat>
Yakını gelir. Hocam işte eşim şöyle şöyle böyle, evet çok net problemler var ama eşi kabul etmedikten sonra ve gelmedikten sonra tedaviye yapabileceğimiz hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Biraz sadece farkındalığı artırmaya yönelik görüşmeler yapılabilir ama hani terapi sürecine geçilmesi için önce onun bunları biraz fark etmesi gerekiyor. Bir taraftan kendini açabilmesi, işte düşüncelerini, duygularını anlatabilmesi, ifade etmesi, açık olması, yani hiçbir şey anlatmazsa da, yani öyle de çok insan var. Yani ben terapiye gelmem, öyle anlatmam, benlik bir şey değil falan gibi böyle düşünen de çok insan var.
Evet.
Öyle olunca da bu kişilere terapi uygulanamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da o zaman daha ilaç tedavilerinden fayda görülmeye başlanıyor. Bunun dışında bazı hastalıklarda var ki ilaçsız asla olmaz. Şizofreni, bipolar bozukluk. Bazen bunları da hastalar bize soruyor. İşte bipolar bozukluk var. Hocam ben ilacı bırakayım, terapiyle işte kendimi telkin edeceğim, düzeleceğim gibi. Onlar da olmaz. Yani bipolar bozukluk, şizofreni, bunlar da ilaca bir alternatif olmuyor terapi.
Hı hı. Yok. Hı hı.
Yani ilaç mutlaka oluyor, olmalı ama beraberinde terapi eşlik edebilir.
Beraberinde terapi de eşlik edebilir.
Ona da önem vermek lazım.
Evet.
Yani bazen o terapinin önemi anlatılınca ilaç kullanması zorunlu olan hastalar da acaba ben de mi ilacı bıraksam, terapi alsam gibi bir düşünceye de girebiliyorlar.
Hı hı.
Öyle bir durum uygun değil. Atak geçirme riskini çok artırıyor.
Evet. Çevreye de kendine de zarar verebilirler, değil mi?
Evet. Hı hı.
Çok ağır psikiyatrik rahatsızlıklar olduğu için.
Evet. Aynen.